Merhabalar, çok basit bir video olacak. İlk boss'un nasıl kesildiğini göstereceğim şimdi çok kolay bir şekilde. Bu gördüğünüz ateşi yakarak. Öncelikle üç tane yemek e, yiyeceğiz, ne olur ne olmaz. Gerek bile yok aslında bunlara. E, geyik eti, domuz eti ve nek eti. Bunları yiyip daha hızlı canımızın yükselmesi için ateş kenarında oturuyoruz. E, gerekli olan şey üç yüz ağırlık kapasitemiz olduğu için yüz taş ve kırk odunla bu işi çözmeye çalışacağız. Zaten, e, çekici de taş odundan yapıyoruz. Şu ikisi de oyunun en başında bize geliyor. Bu şekilde hallediyoruz. Canımız oldu. E, yüz on dört canla, e, saldırıya başlıyoruz. Burada önemli olan geyiğin nereden doğacağını hemen kestirip oraya ateşleri dizmek. İlk hasarı alması çok önemli. Gördüğünüz gibi deli gibi fire damage yiyor. İki tane daha koyayım yanına. Sürekli önünü kapatıyorum. Ve öldü. Kısa bir sürede. Hatta fazladan taşımı odunum da kaldı. Trofiyi aldık. Bununla arkadaşlar çok basitçe yapabileceğimiz hemen şu itemle direkt kara orman bölgesinde, e, maden kazmaya başlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yüz taş kırk odunla hemen kara ormana geçin. Hiç birinci biyomda vakit kaybetmeyin.